Evet. Şu denklemin kökleri x bir x gidiyor. A, açıların, köklerin açıların toplamı nedir diyor. Burada bak ne bilmemiz lazım. Açıları toplamamız için mesela x birim mutlak değer z bir cis alfa olsa, x ikim de mutlak değer z iki cis beta olsa, alfa artı beta ben nereden bulurum? X bir çarpı x ikiden bulurum. Kökler çarpımı nedir? İşte mutlakları çarparız. Açılar ne olur? Toplanır. O zaman ben burada kökler çarpımını tarif edeceğim. Nedir kökler çarpımı? C bölü A'dan beş. beş nedir? beş cis iki pi olarak yazılır değil mi? beş cis, beş cis üç yüz altmış çünkü beş burada. Açım üç yüz altmış derece. <clears throat> O zaman kökler çarpımında alfa artı beta, alfa artı beta ne olmuş olur? iki pi olmuş olur. Yani kökler çarpımı beş. beşin alfası nedir? beş cis iki pi diye yazılır. Alfa artı beta iki pi olacak.